It's all about humanity.
Dön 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 dön.
About humanity.
Arkadan geldi kanka.
Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve yanımda Georgopol'un en sevdiği adam olan Takla King var.
<chuckles> Georgopol belediye başkanıyım oğlum ben.
<laughs> Hadi bakayım kankacım, onu yapman için böyle bir, gerçi 5 fişek bulsak güzel olur yani. 4'ü ben tek başıma bulmuştum da neyse, oraları karıştırmayayım.
Ha, 4'ü bulduk, 5. kaldı yani. Öyle mi?
<laughs> Vay be.
<chuckles> Güzel. Güzel, güzel kankacığım. Adamlar indi mi? Bence herkes indi.
Karşıya indiler. Aynen karşımıza indiler kankacım.
Evet.
Şöyle bakacağım.
Aynen.
Bak bak bak. Aha yeni bir tane indi.
Aa, yeri binildi. Geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam sen atla oğlum aşağı. Aha.
Lan!
Bitirmesin.
Kanka safe'teyim, safe'teyim.
Geldim.
Şeydeyiz. Safe, neyse tamam. <chuckles>
Neredeyiz? Neydeyiz? <laughs> Bu adam hangarın içinde pustu bekliyordu bu arada.
Aynen. Evet. Aynen, aynen. Okay.
Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Şurada.
Başka yerden sıkıyorlar lan.
Tamam gel kanka direkt. Şunu bir kafa atalım şuna ya.
Tamam. Tamam, tamam geldim.
Ne oldu lan, seni dövdüler mi?
Beni dövdüler, beni dövdüler.
Ha? Seni dövdüler mi? Aslan.
Rambo.
Arkana yaslan.
<chuckles>
Kanka biri daha geliyor.
Biri geldi kanka.
Arkamızdan da biri geldi.
Lan lan lan, lan bir dakika dur.
O ne?
Tam buradan geldi, arkadan geldi kanka. Geliyor.
Bunu vurdum. Oğlum biz neler yaşıyoruz ya?
Burada var. Kanka burada.
Hadi oğlum hadi.
Helal. Helal, ölüyorum kanka.
Lan yeter. Bir daha geldi.
Lan ölüyorum.
Seni. Oğlum bir gidin ya.
Lan ölüyorum. <chuckles>
Ölüyorum anlasana diyor ya. Allah'ını seven bize bir kit versin ya.
Vallahi bak.
Bir kendimize gelelim.
<chuckles> Aynen ya. Oh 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 oh.
O M4 severiz.
Oh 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 oh.
Burada da M4 var.
Var kanka bende M4.
Şu peki tık tık yapanlara ne yapacağız biz?
O tık tıkçıları bir tık tıklayıp geleceğiz kanka.
Aa tepede. Bir tanesi bak şuraya çıkmış galiba.
Tamam.
Galiba gördüm kanka. Haberin olsun.
Tamam.
Hadi bir göster. Hadi lan, silahın ucu gözüküyor bak şuradaydı kanka.
Apollo!
Seni.
Fişek buldum lan.
Hadi bakayım. Şunları yiyelim o zaman, fişeğimizin tadını çıkartalım da bu aslan parçası.
Ya bunlar nasıl bir adam ben?
O peki arkadaşı iki kişi olduklarına eminsin değil mi?
Ha. 2-2. 2 kişi vardı kanka aynen.
Hadi lan.
Aa, kanka baydım.
Helal.
Basıyorum gel.
Koşuyor bu. Geliyorum bekle.
Hadi lan. Helal. Sana helal.
Parçaları.
Fişeğin üstüne var ya cillop gibi oldu reis. Bu ne azim ya? Ha?
Aa!
Ne oldu? Kankacığım ben bir loot'a bakayım geliyorum.
Kanka aşağı düştüm.
Ama senin canın çok hızlı gidiyor, <laughs> gidemiyorum.
Orada değil, orada değil. Lan oğlum canım çok hızlı gidiyor. Gel çabuk.
Ulan ben de düştüm, ölmeyeyim.
Kanka. Aha!
Oy.
Oy!
Kankacığım ama sen yerde can çekişirken ben o merdivenden yavaş yavaş gelmem yani arkadaşlar, o yüzden.
<chuckles>
Şöyle bir kendine gel ya.
Apollo.
Bir kendine gel ya. Can bas ya.
Yok yok.
Bak bak bak.
Yok yok basmıyorum kanka. <chuckles> Ben onların lootlarını alacağım ben kanka.
Kankacığım can bas ya. Bu nedir ya?
Böyle bir şey yok.
Oh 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 oh. Aşağıda ses var. Lan. Baydım.
Ne?
Birini baydım orada.
Baydılar. Ha.
Oo, yelek melek. Güzel. Buradan nasıl düştün kanka? Şu araya mı takıldın?
6x var. Yok diğer taraftan buraya atlamaya çalıştım ya.
6x nerede bebeğim? Hemen 4x'ini vereyim.
Aldım al. Ya yemin ediyorum var ya arkadaşlar.
Yalnız skoplar aşağı mı düştü kanka? <laughs> Sen 4'ü alabildin mi?
Nasıl ya? Yo.
O zaman aşağı... Lan nereye düşmüş? 4, 6 ile 4x'in düştüğü yere bak.
<chuckles> Lan ne oluyor?
Kanka. Onu oradan inşallah çıkışı vardır var ya.
Aa!
Lan sen ne yaptın? Hep senin yüzünden oldu ya.
<chuckles> Ya abi.
Dur bakayım. Ya nereye düşürdün ya? Bu kadar olur ya. Arkadaşlar ya.
Yemin ediyorum.
Elimizdeki iki skoptan da olduk şu an.
Ya bu kadar gözümün kaldı da belli olmasaydı bari.
Abicim evet, sen son zamanlarda herkes Cimri Selim yazabilir mi ya? Bu nedir ya? Olan skopu da yedi bitirdi ya.
<chuckles>
Yemin ediyorum ya. Gel gidelim kanka. Yani 4x'im vardı, 6'ya gittik. Skopsuz kaldık arkadaşlar. Neyse.
E kanka bir dakika.
Hı?
Scope diyorsun da bana bir bak.
Evet.
Bak ne var?
Ne var?
Fişek var kanka.
Kankacığım AVM'ye ne takacağız? Lazer bir anca bir tane lazer var.
Lazer takar. Ya AVM gelsin de ona ben her şeyi takarım kanka.
Hadi bakayım. Kankacığım, Seyfi görüyor musun şu an arkadaşlar?
Otogaleri ya. Resmen otogaleri şu an.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer şu an tutan yoksa ki biz erken gel. Aha. Silah mı attılar?
Ben de duydum sanki.
Önümüzde olabilirler ha kanka.
Aynen. Kankacığım.
Evet. <laughs> Hepimizin korktuğu şey şu an tampere baktık ama şöyle bir demeyiz.
Aynen. Ben şöyle
Kanka araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Baba buggy geliyor.
tamam tamam. Şöyle, tamam şöyle dur dur dur.
Gel oğlum. Aynen. Geç ortayı. Bir tane yedi. Hadi güle güle.
Helal.
Holo Kar 98 yandı şu an ya. Bu nedir ya?
<chuckles>
Ha, şu sağdaki sanki AVM'liydi ya, bakayım. Kamuflaj falan. Yok. Ama bunda da scope yok. İki tane holosu varmış. Onda var mı kanka?
Kanka al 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 8x var al.
Ne ağladın diyorsun değil mi? Gel kanka. Buggy'yi de şöyle.
Vallahi ne ağladım.
Bir dakika. Lan oğlum bizde fişek vardı. Hep unutuyoruz var ya.
Oo kankacım bir arkaya fişek at gelsen o zaman ya.
Köprü tutarken de fişek atmazsın değil mi?
<laughs> Köprü tutarken attığımız fişekler arkadaşlar çok başa sıkıntı yaratabilir yani.
<chuckles>
Şimdi tamamlayamadım ama yani güzel olur ya baskın filan.
Sonra gelir bizi. Neyse.
Bekliyoruz. Sizce kaç araba geçer? Ben 2 araba diyorum kanka kalan kişi sayısına göre. Kanka
Yok fişek mişek. Sen damperde adam tut bakayım hadi.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa, araba geliyor.
Bırak ya. İyi, fişeği güzel yere atmışsın. Tebrik ederim kankacığım. Bu arada Selim Bey kaç kiliniz oldu?
Aynen canım.
Gıdı gıdı.
Olur mu ya? 12 bende.
Oo. Evet. Uf.
Uf. Kardeş bari.
AVM temiz. Avgu bıraktım kankacığım. Kardeş payı. Aa, araba buggy geliyor kanka. Dur dur dur. Vallahi gelen var köprünün başında.
Tamam.
<laughs> Reis SAT komandosu gibi operasyona dalmış gidiyor mu acaba onlar? Nerede ya? Hala yüzüyor. Birini öldürdüm kanka. İki mi gördün sen bu arada?
Tamam. Yo, ben tek kişi gördüm kanka.
O zaman buydu. Kardeşim köprünün üstü de bizim, altı da bizim. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Bu arada zamanlaman süper kanka. Alanda geliyor. Yapıştıralım. Let's go. Önümüzde de bir uaz var.
<chuckles> Bence çok fena sıkıntı yaşayacağız.
Ben <laughs> çapraza gideceğiz, yılana gideceğiz.
<chuckles>
Tepeden, sağdan, soldan. Her yerden mermi yiyeceğiz.
Şu an hissediyorum kanka.
Oğlum herkes mi pustu lan militerin içine? Ha?
Abi şu an var ya alayı yılan ya, ben sana söyleyeyim.
Net. Oo, yeni alan arkamıza attı. Var ya pusan varsa kanka her türlü çıkacak.
Aynen, yerimiz çok iyi şu an ha.
Evet yani buradan ilk bizi görmeleri. Arkamızda çok bir...
Araba motor geliyor, motor.
Ver mermi.
Aşağıda.
Bayağı vurdum kanka. Lan!
Oha lan.
Toros da geldi. Oğlum ne oluyor?
Lan oğlum hepiniz.
Gel gel kanka biz buradan gidelim.
Araba.
<laughs> Araba galerisine döndü burası.
Tamam.
Bunlar öbür köprüyü kullananlar. Gel gel.
Aynen.
Durdu mu?
Yok yok, durmadı kanka. Ona baskın atalım ya. Lan.
Geçebilirsen buradan. Evet.
Aynen. Sol hangara girmiş olabilirler ya.
Evet. Bana da öyle geliyor. Tam ortası burası.
Aynen.
Ya da sol tepedeler.
Kanka motoru buraya atmış. Bu evler.
Monitörü buraya atmış eleman, gördüm. Şu çevre kontrolünü yapalım. Bu tarafta da bir araba geçti ya lan.
Bir etüt. Hop.
O ne lan?
Motorlular sıktı bize işte.
Öyle bir sprey mi var yani?
<chuckles> Var mı bir görelim bakalım.
AV de bakıyor. Ben yerini göremedim şu an. Evin alt katında bak.
Aynen. Aynen aynen gördüm.
Bir daha oğlum. Ah, çok yakındı o. AVM vs AVM. Hadi. Ulan var ya. Kıvrak.
Hadi lan.
Arka atıyor, arka atıyor kanka arkanda. Dön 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 dön.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Seni bir ala, öbürü de şurada.
Helal helal helal.
Kanka onu basmamız lazım.
Oha oha.
Hadi güle güle. Kuma.
Helal. Komaya soktun adamı ya.
Vallahi kankacı. Sen bir kiti yapıştır. O aşağıdaki AVM'liler kaldı.
Ben helal.
Bir ona bir ona. Şunu bizim vurmamız lazım ya. Aslan parçasını. Sol cama mı geçmiş bu sefer de?
Aynen aynen.
Uy helal helal.
Woo! Kanka gidelim basalım.
Kanka gel, araba burada.
Hemen bir kit dönüyorum ben. Sen al.
O senin canın azsa arabayı yaklaştırmayayım ben.
Gel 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 gel.
Basmayalım ben.
Aynen.
Baygın. Bu da öyle.
Helal.
Madem öyle gel böyle. Aslan parçaları.
Apollo korkma ya, ben varım yanında ya.
Kankacım killeri çalacaksın diye korkuyorum. Öyle bir atarla oynuyorsun ki.
<chuckles>
Bu arada bak adamı gördüm kanka. Toros'a bin. Ah vuramadım bak arabanın içinde.
Tamam. Oğlum nereye kaçtınız ya?
Bak bak sağdan gidiyor. Yürek yemiş buraya geliyor. Gel. Devam ediyor.
Tamam.
Adam hiç tınlamadı bizi ya. Gerçekten çok şu an üzüldüm <laughs> kardeşim. Bu nedir ya? Aha onları ileride dövüyorlar kanka.
Oo fight yedi fight.
Son 4. Hepsi orada. Gel, aldım arabayı.
Aynen ha fight yediler. Gel. Gel gel.
Gel kankacığım.
Yapıştır.
Aa bak önümüzdeki taşta bak. Şuraya çektim. Gördüm koşuyor. Şurada bak kanka.
Gördüm gördüm.
Taşın arkasında muhtemelen o da bizi gördü. O AV bakıyor.
Oha.
Şöyle bir buz basacağım.
Ha, gördüm.
Taşın yanında mı? Nerede o? Öbürü?
Sağ tarafta kanka.
Tamam.
Hafif sağ açmış.
O aşağıdaki hiç göstermedi de. Şöyle bir yukarı doğru döneceğim. Gördüm şu an. Geliyorum sana.
Ay! Kanka.
Öbürü de burada. Ulan sağ solda açıyorlar.
Kanka gel.
Çok kötü kaldım ben burada ya.
Ah be, pozisyon kötü. Tamam tamam, basmıyorlar kanka. Sıkıntı yok.
Hadi be!
Ah be!
Yandakiler vurdu ya.
Ya senin ben timingine ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya böyle bir bal yok ya.
Bu nasıl bölüm oldu ya arkadaşlar ya. Gerçekten.
Ya.
Sağlık olsun. Üçüncü olduk bu arada. Güzel. Eline sağlık senin de kankacığım.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar sizler de videoya şöyle güzel bir like atmayı unutmayalım.
Eyvallah kankacığım.
Sağ üst kartta Takla King kanalı da var. Abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.